Değilse.
Salata yapıyoruz efendim. Misafir geldi, patatesleri haşladınız ve 5 dakika içerisinde o salata hazır hale nasıl geliyor? Şimdi sizlerle paylaşıyoruz. 4,5 dakikamız var. Ne yapıyorduk?
Hay bitti. Yoğurtla şeyi karıştırıyorduk, taban yapıyorduk. Salatalığımızda rende yapıyorduk.
Bu zeminde olacak, üstüne yoğurt olacak. Rende yapacağız salatalıkları.
Aldım gidiyorum Nermin, az daha.
Hemen rendele gel.
Doğruyordum hepsini.
Yoğurtlu patates mezesi efendim. 4 adet haşlanmış patates, 2 adet salatalık, 1 tutam dereotu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, tuz. Üzeri için 1 kase süzme yoğurt, 1 diş sarımsak, tuz, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay bardağı ceviz, kırmızı toz biberden oluşan ana malzemelerimiz var. Ve 4 dakikada nasıl yapılıyor? Buyurun başlıyoruz.
Benim salatalıklarım geldi.
Tamam. Yoğurdu aldım.
Karıştırsaydın ya patatesin üstüne.
Ne bileyim böyle ayrıyetten bir çırpayım istedim.
4 dakikam var diye.
Olsun. Şöyle karıştırıyorum dereotumu. Bakın dereotu böyleyse ya da maydanoz, bunu böyle doğramak için döndürüyorsunuz. Bunu da yine hocam öğretmişti.
Atıyorum.
Okulda yiyip geçmeyin, her şeyi öğreniyorsunuz. Bu şekilde bakın düğüm yaptık ya.
Aa,
Bak nasıl rahat doğranıyor. Bak.
öğrenmenin yaşı yok.
Düğüm yapmadan gerçekten böyle rahat doğranmıyor.
Ben de ikiye kesiyorum yaparken Nermin.
O da olur.
Ha, oraya toplayıveriyorum.
Böyle toplayınca da çok minik minik kıyılıyor.
İşte herkes bir taktik. Değil mi?
Vallahi hocamdan gördüğüm gibi. Bakın saniyeler içerisinde dur aşkım.
Şöyle alayım mı? Hı. Hüseyin hocam şey yapıyor ya, orayı göremiyorlar.
Heh. Şöyle. Hemen bir şey yapalım Serpil.
Ne?
Şunu rendeli ya da döveyim ben bunu. Yağ yakalım.
Sen onu bir döv döv.
Dövdüm ben bunu.
Ağzının üstüne bir.
Tamam. Şöyle yağlı sosunu masada veririz. Şöyle tuz efendim, patates çok sever tuzu.
Ay, şunları alayım dağınıklıklarımı.
Hı. Cevizi kıyacağız.
Kıy ben alayım senden. Önü çok kapattın Nermin.
Görüyor muyuz buradan?
Şunu alayım mı kaseye? İyi misin? Böyle. Hı. Hı.
Cevizi böyle dişe gelecek şekilde. Çok ufalamıyoruz. Serpil kek şey koyacağımız kalıp patates salatasına.
Güzel bir soru. Güzel bir soruyla geldi şu anda bana.
Soruları çok güzel sorarım.
Bilirim, bilirim.
Şunu istiyorum Serpil, sunum güzel olsun. Hı.
Nermin streç koyayım ona.
Vallahi bilmem Serpil, çıkmazsa Yüksel seni gömer.
Beni Yüksel'in eline verme de.
2,5 dakika Serpil döşe. Güzel sunumlu bir salata yapıyoruz. <laughs> O çıkmaz masada. Evet. Masada kek ve kalıbı.
Çıkar çıkar.
O Serpil'in eli değdiyse diyor hiç çıkmayacak. Evet, burada cevizleri bir tık <laughs> kızartıyoruz.
Benim kadar kafana taş düşsün senin Yüksel Eser. Heh, gör. Düşsün de gör.
Onun kadar taş yok diyor, kaya oluyor diyor. Toz biber. Elçiye zeval olmaz. Şöyle toz biberle cevizi yaktım.
Ne diyeyim?
Bir tık cızırtatıyorum. Burada patates püresi haline getiriyorum. Dereotunu, tuzunu, sarımsağını. Yaptım mı Serpil koku?
Yaptım yaptım, sen rahat olsana. <laughs> Yüksel'e inat, bunun altına ben şey yaparım.
Tamam.
İyi midir?
Evet.
Söndürdüm. Aldım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur sana bir de spatula vereyim onunla bari.
Evet. Nasıl bir sunum geliyor? Nasıl bir sunum geliyor Nermin'in Enfes Mutfağı'nda? Birazdan efendim Beyaz TV izleyicileri için en güzel sunumları 6-7 çeşit tarif şeklinde ekrana getiren, canlı canlı paylaşan.
Ha?
Hadi gelsin, hodri meydan diyorum. Hodri meydan diyorum. Yapacak olan herkesi bekliyoruz.
Bastır bastır, nerede iyi bastır.
Bastırıyorum.
Çıkmaz. Allah vermesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Önümüzdeki 5 yıl dilinden kurtulamam. Bastır bastır, sıkı bastır.
Şöyle bir zemin. Ya niye çıkmasın, streç var ya. Sırtım ağrıdı, sus yüksel. <laughs> Sırtımı ağrıttım benim, bir dur da.
Bunu da çevirelim mi? Burada mı çevireceksin?
Anam eve gidince niye pestilim çıktı belli oluyor benim. Buradaki bu psikolojik baskı.
Ay. Niye kapadık ki? Kapadık.
Evet efendim, üçüncü şifremize girelim. Neydi üçüncü şifremiz? Gelir. Üçüncü şifre gelir efendim. Son şifreyi de birazdan vereceğim. Hemen ben ayağa kalkıyorum izninizle. Yavaş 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 sizinle birlikte ayağa kalkıp sunuma geliyoruz. Bakalım ilk etapta kekimiz bizi... Yok bir şey söyleyeyim mi? Aslında tehlikelidir. Fırından çıkar çıkmaz kek kalıbından çıkarmak gerekir. Soğursa yapışır. Aslında tehlikeli bir şey yapıyorum yani. Sanki kenara yapışmış. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, alkış. Teşekkür ederim. Hiç gerek yok. Sizin bu zarif alkışlarınız beni çok mahcup ediyor efendim. Böyle bir sunum her şeydir muhabbetine giriyorum. Ve şu an şöyle bir pudra şekeriyle üzerine karlar yağdırıyoruz efendim. Limonlu, efsane, sodalı bir kek. Pazar günü herkes evde yapıyor. Aman geldim buna. Bismillahirrahmanirrahim. Sunum yapacağım diye Yüksel'in diline doladım kendime.
<laughs> Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bana kenardan peçete getirin kızlar elime. Allah'ım inşallah çıkmaz ne ya. Beddua ediyor her seferinde bana. Bismillahirrahmanirrahim. <sighs> Yorgun ve... Kızım şu otların arasından gel. Şu otların arasından. Seni ya niye orada duruyorsun yavrucuğum? Al. Evet. Evet, alkış, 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 alkış. <laughs> Sus gülme. Sus gülme, yaptım ama. Yok yok, bozmadım. Sunum oldu mu oldu. Bir takdir et. Oo, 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 oo. Çok güzel. Herkesin bir çatlağı olabilir. Sıkıntı yok. Şimdi buraya çağıracağım, kızlar görmeyecek ama Faysal Bey gördü sağ olsun. Evet efendim, şu an son bir dakikaya girdik. Neler yaptık hemen özetliyoruz. Kıymalı bir makarna hazırladık. Suyu, lezzeti hepsi bir şekilde pişti. Hemen yanda harika bir çorba tarifi verdik. Sirkeli ve her derde deva. Tavuk çorbası önünde 3-4 malzemeyle yaptığımız muhteşem bir lezzet. Mikrofonum düşmüş, hemen çeviriyorum ve burada patlıcan sarma yaptık. Efsane gözüküyor. Patates salatamız ve sodalı kekimizle günü taçlandırmış bulunmaktayız. <clears throat> Son şifremizde öncesinden efendim. Mikrofonu da ben böyle tutayım artık, yapacak bir şey yok. Evimizden, evet son şifre geldi öncesinden. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. Efendim bugün mübarek cuma, dualarınızda mutlaka bizlere de yer verin. Sizleri güzel bir hafta sonu bekliyordur inşallah benimle birlikte. Pazartesi günü saatler 13.00 dediğinde biz Beyaz TV ekranlarında sizleri burada Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bekliyor olacağız.